Bakın arkadaşlar, anne kedi misafirimiz gelmiş yine. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bunun çok güzel yavruları var arkadaşlar. dört veya beş tane sanırsam. Tam olarak bakamadım ama dört veya beş tane yavrusu var. Bakın diğer dişi kedi de geldi. Bizimkiler de burada tabi. Uyku modundalar. Hı? Gelin, gelin. Yalnız e, bunların yavrularına bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi anne kedi yanındayken e, yaklaşamıyorum ben. Burada yemek verip gidip bir bakmayı deneyeceğim. Bakın şu arkadaki ağaçlık yeri görüyor musunuz? Oradalar. Bunlara biraz yemek verelim. Gel. Ama ikisinin de yemesi gerekiyor. Orada olmaz. Gel. Orada olmaz. İkiniz yemelisiniz. İkisine de vermem gerekiyor arkadaşlar. Bir saniye. Gel. Gel. Sen gel. Sen gel, gel buraya gel. Gel buraya gel, o döver seni. Sen gel. <laughs> Gel buraya kızım gel. Gel, gel. Gel. O seni döver. Gitme oraya. Diğeri gelsin yesin. Sen yedin, gel buraya. Gel. Tamam tamam. Çiğ etin kokusunu aldılar arkadaşlar. Oradalar. Gidip yavrusuna bakmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada yavruları. Bakalım yavrularını görebilecek miyiz? Anne kedi şu anda beni izliyor oradan. Bakın oradalar, görüyor musunuz? Yemek yiyorlar orada. Bakalım buradalar mı? Küçükler. Hayır. Yavrular yok. Ha, buradalar, bakın bakın. Bakın gördünüz mü? Buradalar arkadaşlar. Bunlar da yavruları. Kaç taneymiş? Dört tane. Bakın hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel. <laughs> Tamam. Tamam, korkmayın, gideceğim. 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 Bakalım. Kaçma. Kaçma kuzum, kaçma, gel. Anne kedi burada. Benim yavrum da çıkmış. Ya kuzum ya. Ben bu fırsattan istifade yavruları görmüş oldum en azından. Gel. Sen de gel gel. Gel gel. Karabaş gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Bunlar da buradalar. Yavrulara tekrar bakalım arkadaşlar.
Ben hiç görmemiştim. Böyle yakından. Gelin. Gelin bakalım buraya. Bakın hepsi çok sağlıklı arkadaşlar, görüyor musunuz? Gözleri pırıl pırıl. Çok sağlıklılar. Hiç problem yok. Hepsi gayet iyi. Yalnız anne kediyi merak ediyorum. Yanıma geldiğinde nasıl bir refleks gösterecek? Siz çok tatlısınız ya. Vahşiler. Yalnız biraz vahşiler arkadaşlar. Bana tıslıyorlar şu an. Şu anda bana tıslıyorlar. Ne var? Ha? Ne var? Ha? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam küçükler, tamam. Gidelim anne kediye. Sun. Dediniz mi? Hı? Tamam. İçeriden bak. Tekrar içeri geldim arkadaşlar. Buradan biraz bakalım. Kavga etmeden ama. Kavga etmeden. Kavga etmeden. Heh. Karabaşım. Uyuyor mu kuzum sen? Şimdi bunu yıkayacağım arkadaşlar. Burayı mahvettiler. Hep kirlettiler. Bunu yıkayacağım şimdi mecburen. Gel. Anne kedi yemeğini yedikten sonra tekrar bir gideceğim yavrularının yanına. Bana nasıl bir refleks gösterecek merak ettim. Önce bir yemeğini yesin. Bakın şu küçük olan da bir dişi kedi arkadaşlar. Ama artık bir yetişkin, bu sene yavruları olur muhtemelen. Artık çiftleşmeye hazır. Yani tahminen bir üç ay sonra falan yavruları olur. üç ay sonra yavruları olur. Bakın eliyle yiyor, görüyor musunuz? <laughs> Eliyle çıkartıp yiyor. Eliyle çıkartıp yiyor. Ne oldu, ağzından yakalayamıyor musun? Ha? Yakalayamadın mı ağzından? Beşiktaşlım. Karabaş. Karabaş dışarı çıkacak. Hı. Desin tekrar bir yavruların yanına gidelim. Yanıma gelecek mi? Ben yavruların yanına doğru gideceğim arkadaşlar. Yanıma gelecek mi? Bakalım. Bakalım yavrular ne durumda. Bakın burada. Kuzum sen yemeğini ye, tamam mı?
Bu fırsatı değerlendirelim. Yavruları izleyelim biraz. Beni yaklaştırmıyor arkadaşlar yavrularını. Oo. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yabaniler. Yakında bunları severim arkadaşlar yani. Hani biraz daha büyüsünler. Şöyle bir sütten kesilsinler. Annelerini huylandırmak istemiyorum. Sütten tamamen bir kesilsinler. Bunları biraz sevelim. Yerleri çok hoşuma gitmiyor ama anne kedi yanıma getirmiyor bunları. Ama yine de mutlular, sağlıklılar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Pırıl pırıllar. Gözleri gayet sağlıklı. Hani kardeşleriniz nereye gitti? Hı? Buraya mı geldiler? Hayır, yoklar. Gel. Pis, pis, pis. Bakalım bir. Anne kedi izin verecek mi acaba yavrularına yaklaşmama? Kuzum sen daha doymadın mı? Hı? Sen doymadın mı hala? Beşiktaşlı. Gel sen de hadi gel. Gel hadi. Doydun mu? Gel. Gel buraya. Anne kedi yuva, yuvanın yanına götürelim arkadaşlar. Bakalım gelecek mi benimle. Gel gel. Pis, pis. Bir yavruların yanına götürelim anne kediyi. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel hadi. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Şimdi fark etti benim burada olduğumu. Gel pis pis pis. Bekleyin, annenizi bekliyorum çocuklar, tamam mı? Pis, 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 pis. Bakın bir tane daha kedi geldi. Erkek kedi. Gel. Bu anne kedi yanıma gelmiyor. Gel pis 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 pis. Biraz ses çıkartalım, belki gelebilir. Pis pis pis. Gel. Anneniz gelmedi çocuklar. Ne var? Bu tıslamalarını çok seviyorsunuz değil mi? Tıs. <laughs> Tamam, tamam. Tamam. Bir tane daha Beşiktaşlımız burada. Al, al bunu, al onu temizle al. Sana yemek getireceğim, sen onu ye. Sen onu ye, ben sana yemek getireceğim. İlla sen geleceksin değil mi? Bu küçük ama çok fena arkadaşlar. Küçük olan var ya, çok fena. Hadi gel. Yavrularının yanına gel. Gel yavrularının yanına. Gel hadi. Hadi gel.
Gel yavrularının yanına. Tamam, tekrar içeri girelim bir. Bakalım anne kedi gelecek mi? Gel buraya, gel buraya. He. <laughs> Gel, gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya gel. Hani kardeşleriniz nereye gitti sizin ya? Nereye gitti kardeşleriniz? Hı? Anne kedinin gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Hadi gel. Gelmiyor yanıma. Anneniz gelmiyor çocuklar. Gel. Sen neden yavrularının yanına gitmiyorsun? Ha? Hadi yavrularının yanına hadi. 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 Hadi yavrularının yanına git. Hadi. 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 Hadi yavrularının yanına git hadi. Yavrularının yanına gitmiyor arkadaşlar. Bir yavrularının yanında görünse çok iyi olacak da. Hadi git yavrularının yanına. Yok hayır biz. Aha. Şimdi gidecek işte, erkek kedi gitti yavruların yanına. Eyvah eyvah, bu olmadı. Şimdi fark etti erkek kediyi. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Erkek kediyi şimdi fark etti. Bakın yavrularına çok yakın. Şimdi gidiyor yanına. Hah. Şimdi fark etti. Tamam. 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 Kov onu, kov. Git kov onu. Hadi git kov onu. Git onu kov kuzum, git. Git onu kov, git. Şu yavruların yanında şimdi göründü. Şimdi göründü. Tamam. Heh. Tamam. Ama yavruların yanına gelmelisin. Gel hadi. Gel. Gel gel. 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 Gel hadi. Şimdi gözleri açıldı arkadaşlar. Daha yeni gözleri açıldı. Gel kuzum, gel. Gel tamam tamam. Gidiyorum gel. Gel. Ama yavrularının yanına gel. Seni emzirirken görmek istiyorum. Gel.
Gel. Bu çok akıllı bir kedi arkadaşlar. Hiçbir kediye refleks göstermiyor. Hani öyle yabanilik falan yapmıyor. Ama yavrularına gerçekten de çok iyi bakıyor. Gel. Pıs pıs pıs. Tamam, gitti. Tamam, burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha sonra yeniden bu e, anne kedimizin yavrularının videolarını atmaya çalışacağım.